Arkadaşlar bugün sizlere üç D el yapımını göstereceğim. Burada gösterdiğim gibi üç D bir yer yapacağız. Onun için malzemelerimiz siyah yazan bir kalem, fazla olmayacak şekilde renkli kalemler ve de resim defteri. İstediğiniz de olabilir. Resim defteri de kullanmasanız da olabilir. Şimdi yapacağımız gereken bir el çizmemiz. Elimizi böyle koyup çizeceğiz. Gördüğünüz gibi şöyle bir el çizdik. El güzel olmazsa olur yani. Ancak yaptığımız resimde boyamamız güzel olmalı. Yapacağımız boyada şöyle renklerimiz var. Biz şimdi böyle bir pembeyle başlayacağım. Şimdi aynı böyle düz bir şekilde gidip böyle yukarı doğru gideceğiz. Devam edeceğiz. İlk yaptığımız yer aynı böyle olacak. Ve istediğiniz renklerde de devam edin böyle. Aynı renk olmasın. Her bir renk bittiğinde, diyelim ki lacivert bitti, diğerlerinde bitince de diğerlerinde bitince de aynısını tekrardan devam edin. Lacivert rengimizi de yaptık. İki renk yaptık şu an. Sonra dört renk daha yapacağız ve şuraya kadar gelebilir yani. Ama ince yapmalıyız. Benim zamanım fazla yetmediği için kalın yapıyorum. Siz de eğer zamanınız yok kalın yapabilirsiniz. Devam edelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üçüncü rengimiz de oldu. Şimdi dördüncü rengimizi de yapmaya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, dördüncü rengimizi de yaptık. Böyle devam ediyoruz. Parmakların şu aralarından böyle parmakları da böyle geçeceğiz. Düz geçeceğiz. Şimdi yaklaştık. Şimdi yapalım. Gösterelim size. Altın sarısı rengini aldım. Fazla rengimiz gözükmüyor tabii. Gördüğünüz gibi parmaklara yaklaştık. Parmakları aynı şöyle yukarı yapıp böyle düz geçeceğiz. Tekrar göstereyim. Yukarı düz. Yukarı. Her parmakta yukarı doğru yapacağız. Yukarı düz. Yukarı Düz. Aynı böyle olacak. Şimdi onu boyayalım. Evet arkadaşlar, beşinci rengimiz altın rengini de yaptık. Şöyle oldu hepsi. Az sanki canlı olmaya başladı. Şimdi son rengimiz olarak sarı yapıyoruz. Sarıda da aynı şunun gibi yapacağız. Yani şurada yukarı çıkacağız. Yukarı yukarı yukarı. Düz. Öyle yapacağız yani. Başlayalım. Evet arkadaşlar, altıncı rengimizi de yaptık. Şimdi bunları aynı ben pembe, lacivert, mavi, turuncu, altın rengi ve sarıda devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, tekrar pembeyi yaptık. Sonra lacivert yapacağız şuraya. Mavi, turuncu, sarı, altın rengini yapmaya devam edeceğiz. Baş. Devam edelim. Evet arkadaşlar, parmaklar da bitince istediğin sırasındaki renkleri de böyle düz çizgi çekerek devam edin. Yani tam şöyle istediğiniz kalınlıkta çizgi çekebilirsiniz. Ben epey bir kalın çizdim. Mavi, diğer turuncu, altın sarısı ve sarıyı daha ince çekeceğim hepsine yetsin diye. Tamam, sarıyı da buraya yapacağız. Başlayalım. Evet arkadaşlar, mavi ve turuncu rengimizi de yaptık. Şimdi kalan renklerimiz altın sarısı ve sarı rengimiz. Sarı renk e, ten rengine benziyor ama sarı renk şöyle. Bu iki rengimizi de yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, son renk olarak sarı rengimiz kaldı. Çok az kaldı. Neredeyse bitti yani. Sarı rengi de yapıp başlayalım. Evet arkadaşlar, son rengimizi de yaptık. Böyle oldu işte. Siz detayları iyice yaparsınız. Ben aceleden yaptığım için böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Önce yaptığımız resimle karşılaştıralım. Bakın. Evet arkadaşlar, hangisi güzel olduğunu lütfen yorumlarda yazınız. Bir numaramız bu. İki numaramız da bu. Yorumlarda bir ya da iki yazabilirsiniz. Sonraki bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videolarımızı videolarımızı kaçırmayın. Görüşmek üzere.